Evet, herkese merhaba. Bugün özel bir yayınla karşınızdayım. Kameralarımız Moskova'da. Moskova'ya bağlanıyoruz. Erdoğan Putin görüşmesi şu anda Soçi'de gerçekleştirildi biliyorsunuz. Şu anda konuğumuz Andrey Kortunov. Kendisi Rusya Uluslararası İlişkiler Konseyi Genel Direktörü. Evet, Gaspetin Kortunov, merhabalar.
Здравствуйте.
Şimdi Putin Erdoğan zirvesiyle alakalı satır aralarını, arka planını size soracağım ama önce küçük bir soruyla başlayalım. Erdoğan Putin görüşmesi düne kadar ne zaman, hangi gün olacağını Kremlin belirtmedi. Bugün sabah itibariyle de saat kaçta olacağı söylenmedi. Bunun bu şekliyle olmasının anlamı neydi acaba? Erdoğan yine geçen seferki gibi bekleme odasında bekletme taktiği miydi bu?
Ну, возможно, что
Ben bunun sebebini şöyle cevap verebilirim. Erdoğan'ın görüşme sebebi ya da görüşme sebeplerini oluşturacak unsurlar tam net değildi.
и согласовать график президентом было, наверное, тем более, что
Kafasında ne zaman hadise netleşti?
режиме самоизоляции.
Putin'le görüşme sebebi ihtiyacı hissetti.
И согласовать график с президентом было, наверное, тем более, что Putin сейчас находится в режиме самоизоляции.
Bu birinci sebep. Tabii ikinci sebep de Putin'in daha düne kadar bir karantina sürecinde olmasıydı.
Но, тем не менее,
Fakat iki lider de ya da iki ülkede bu konularda çok tecrübeliler. Yani hazırlık yapmaları anlık olabilir.
бывает полпути между Анкарой и Москвой, я думаю,
Sonra Ankara'dan Soçi'ye gelmek öyle uzun bir zaman değil. Yani Ankara'dan İstanbul'a gitme gibi bir hadise olduğu için benim tahminim bir araya gelmelerinde hazırlık olarak bir sıkıntı yok.
чем президент.
Yani bu geçen seferki gibi kapı önünde bekletme taktiği olamaz diyorsunuz. Doğru mu anladım?
Ну, мы точно сказать не можем, поскольку
Bu seferki görüşme biraz farklı. Da elimizde net görüntüler de işin açıkçası yok.
мне кажется,
Net açıklamalar da yok. Heyetlerdeki kişi sayılar da düşük bildiğiniz gibi.
постараться впечатление на Эрдогана, боится, сейчас мы знаем, поэтому я
Bu birincisi. İkincisi başka bir husus. Yani geçen seferinde Erdoğan beklemişti ama bunun işin açıkçası tam sebebi bilinmiyor.
начать 20 уже нет необходимости постараться произвести впечатление на Эрдогана.
Putin de geç kalmış olabilir. Yani bunu farklı bir şekilde düşünmek pek gerekmiyor.
Peki, okey. Peki görüşme öncesi, zirve öncesi Rusya'nın tarihi ve önemli gazetelerinden biri olan Pravda'da ilginç bir yazı yazıldı. Erdoğan'la alakalı. Zavallı dendi Erdoğan'a ve Amerika'daki yapmış olduğu konuşmayla alakalı söz ağızdan uçup çıkmadan önce iki kere düşünmeliydi dedi. Sert bir açıklama yapıldı. Özellikle yazar Alexander Suthurom tarafından. Bu Kremlin'in düşüncesi mi?
Ну, мне кажется, что
Biz Erdoğan'ın Kırım konusundaki yaklaşımını net olarak biliyoruz.
Владимир Эрдогана по-прежнему вопросу
Yani bunu Kremlin'de biliyor. İşin açıkçası Rusya politik eliti için bu çok sürpriz bir durum olmadı.
и ее определение не должно вызывать большого удивления у российских политиков.
Yani Erdoğan'ın yaklaşımı biliniyordu.
Ну, наверное, раздражает тот фактор,
Kremlin'i kızdıran sebep Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler'de belki konular tam yerinde değilken ya da konular o meyalde akmazken Erdoğan'ın Kırım konusunu konu etmesi.
Эрдоган, в том числе в своем выступлении перед Организацией Наций, продолжает делать очень настойчиво на Крым. И ее определение не должно вызывать большого удивления у российских политиков.
Yani bu biraz zamansız ve gereksizdi.
Ну, если можно привести здесь то, например, Россия
Yani kıyaslama yaparsak Rusya devleti de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımıyor.
признает
Oradaki
Турецкой Республики,
kabul etmedi bugüne kadar.
но при этом
Mesela Putin tarafından Kuzey Kıbrıs konusunda sık sık gündemler açılsaydı, Kuzey Kıbrıs'ın legal olmadığına dair Putin de ifadeler kullansaydı bu garip olmaz mıydı?
говорить о Поэтому возвращение настойчивого Эрдогана к крымской теме, наверное,
Bundan dolayı Erdoğan'ın sık sık Kırım konusunu ele alan açıklamalar yapması, o konuya dönmesi elbette ki Rus politikacıları kızdırıyor.
Тем не менее, я не
Fakat Erdoğan'ın Kırım konusundaki açıklamaları Soçi görüşmesini ne kadar etkiler, Putin'in yaklaşımlarını ne kadar etkiler?
заявление Эрдогана было неожиданностью. Я не думаю, что это повлияло на характер встречи.
Yani ben çok tahmin etmiyorum ki Putin'i etkilesin.
Я не думаю, что это повлияло на характер Сочи.
Peki bu evet, Pravda'nın bu üslubu bir mesaj olabilir mi? Kremlin'in mesajı olabilir mi Erdoğan'a görüşme öncesi?
Если говорить о газете «Правда», то она
Pravda gazetesinin bu açıklamasını ne kadar kale
отражает мнение
almak olur? Bu da ayrı bir konu.
это левая газета,
Pravda gazetesinin takipçileri genelde sol kesim dediğimiz komünist anlayışta olan bir kitle.
позиции принято положить. Поэтому я не думаю, что через эту газету российские власти проводят политику.
Pravda gazetesinin açıklamaları, yazıları hükümetin yaklaşımlarını çok temsil etmez.
Скорее бы они бы использовали более должную как российская газета, если бы хотели
Hükümetin yaklaşımlarını temsil eden gazeteler başkaları. Mesela
позицию журналистской формате.
Parlamentoska Gazeta gibi, yani parlamento haberlerini falan anlatan, hükümetin açıklamalarını net olarak anlatan Parlamento gazetesi gibi olanlara bakmak lazım.
Peki Gospodin Kortunov, bu zirveyi, Erdoğan-Putin zirvesindeki heyetler arası görüşme değil de baş başa görüşme tercihini, Erdoğan'ın baş başa görüşme tercihini ve görüşme sonrasında basın açıklamasının yapılmamasını nasıl yorumluyorsunuz?
Ну, мне кажется, Здесь два момента.
Burada iki önemli husus var. Birincisi gerçekten Rusya-Türkiye ilişkileri iki lider arasındaki özel ilişkilere indirgendi.
Во-первых, российско-турецкие отношения сейчас значительно носят очень личностный характер и в значительной степени они определяют отношения между двумя лидерами.
Bu Türkiye-Rusya ilişkilerinin belirleyici bir unsura dönüştü.
И во-вторых, вот такой формат, по всей видимости, означает, что
İkinci sebep ise gerçekten konuların çok ciddi olması.
о том, чтобы сравнить позиции, достичь каких-то самых общих договоренностей, хотя пока нет никаких, но если такие договоренности достигнуты, то потом могут быть визиты министров иностранных дел, министров обороны, других государственных чиновников, которые могут конвертировать эти общие договоренности в конкретные соглашения по тем или иным вопросам.
İki lider, ben düşünüyorum ki kendi aralarında bazı hususları kararlaştırdıktan sonra tabii ki kesinlikle bakanlar seviyesinde devreye girmeler olacak. Dışişleri Bakanlığı, Savunma Bakanlığı bu konuda kendi çalışmalarını ortaya koyacaklardır. Fakat ana belirleyici unsurları iki lider kendi arasında tespit etmek istemiş olabilirler.
Возможно, что какие-то обсуждавшиеся вопросы носили очень чувствительный, деликатный характер для обеих стран, и поэтому было решено не озвучивать результаты возможных договоренностей на публичной пресс-конференции.
Bundan dolayıdır ki konuların hassas olması ve alınan kararları öncelikle ilan etmeden, kamuoyuna duyurmadan kendi aralarında karar alarak ilgili bakanlıklar üzerinden çalışma yaparak uzun vadeli bir açıklama şekline girmiş olabilirler.
И поэтому было решено не озвучивать результаты возможных договоренностей на публичной пресс-конференции.
Yani konuşulacak konular çok önemli olduğu kısmını vurgulamak istiyorum.
Peki Gaspetin Kordunov, bu görüşme tarihinin zamanlamasının Erdoğan'ın Amerika dönüşü sonrasına denk gelmesi ve Erdoğan'ın Biden'la görüşmemesi sonrasında Erdoğan'ın Amerika ve Biden'a yönelik sert açıklamalar yapmasını ve bu görüşmenin, Erdoğan-Putin görüşmesinin bu tarihe arkasına hemen denk gelmesini nasıl yorumluyorsunuz?
Мне кажется, что и для Турции, и для России очень важно поддерживать контакты с Соединенными Штатами.
Hem Rusya için hem de Türkiye için bölgesel çalışmalarda Amerika ile ilişkiler çok önemli.
Поэтому, конечно, встреча Эрдогана с Байденом была бы полезна.
İki ülkede, yani Rusya'da, Türkiye'de Amerika ile herhangi bir zor duruma, çıkmaz duruma düşmek istemezler.
Мне кажется,
Fakat Erdoğan'ın Biden ile görüşmesi olsaydı tabii ki bugünkü görüşmelerin seyri de değişmiş olabilirdi.
важно поддерживать контакты с Соединенными Штатами.
Biz son zamanlarda Erdoğan'ın Batı liderleriyle, ülkeleriyle ikili işbirliğine girmek istediğinin ve farklı farklı fırsatları da bu amaçla kullandığını biliyoruz.
Складывается впечатление, что тут сейчас пытаются установить, по крайней мере, частично, конструктивные партнерские отношения со своими западными союзниками, конечно, в первую очередь Соединенными Штатами.
Elbette ki Amerika bu konuda önceliklerden bir tanesi.
Но при этом понятно, что американо-турецкие отношения тоже очень сложные и противоречивые.
Ama Rusya'da karar alıcılar kesinlikle şunu göz ardı etmiyorlar. Amerika ile Türkiye arasında çok sayıda konuda farklı yaklaşımlar var.
Между Вашингтоном и Анкарой есть много разногласий по ситуации в Сирии, особенно на северо-востоке этой страны, и по правам человека в самой Турции, и, конечно, по поставкам систем С-400.
Derinlere inen bazı sıkıntılar, problemler var. Bunun farkındayız. Suriye konusunda Türkiye'nin yaklaşımı ayrı, Amerika'nın yaklaşımı ayrı. Suriye'nin kuzeydoğusunda mesela Türkiye başka bir etkinliğe girmek istiyor ama orada Amerika var.
Ну и другие вопросы тоже. Поэтому я думаю, что, как и в случае с Россией, в случае с Соединенными Штатами здесь будут и точки соприкосновения, и области серьезных разногласий.
Yani çelişkili yaklaşımlar söz konusu. Bu da Amerika-Türkiye ilişkilerini geriyor. Biz bunun farkındayız.
Evet, Suriye demişken Suriye'den biraz ilerleyelim. Şimdi Türkiye İdlib'deki askeri varlığını tahkim ediyor.
Ama bir taraftan da Türkiye'nin desteklediği muhalif grupları Rusya bombalıyor. Yani Türk askeriyle karşı karşıya durumu söz konusu olabilir. Bu konu nasıl gelişecek? Bundan sonra neler olacak? Ve görüşmede bunlar elbette gündeme gelmiştir. Putin'in, Kremlin'in buradaki duruşu ne olacak sizce?
Мне кажется, что у обеих сторон
İki tarafında İdlib konusunda birbirlerini suçlayıcı yaklaşımları var.
есть претензии друг к другу.
Bunu gizleyemeyiz.
В России многие считают, полностью выполняет обязательства, которые себя 2 года назад при встрече Эрдогана и Путина Сочи.
2 yıl önce Erdoğan'la Putin arasındaki yine Soçi'de olan görüşmede alınan kararları Türkiye tarafı yerine getirmiyor şeklinde Rusya'dan bir suçlama var. Ve bu süre içerisinde, son 2 yıllık süre içerisinde biz görüyoruz ki oradaki radikal gruplar güçlenmeye başladılar.
Существует такое мнение, что в Идлибе на лет постепенно укрепляются позиции радикальных сил, которые так или иначе прямо или связаны с Аль-Каидой и другими террористическими организациями.
Yani El-Kaide ve diğer terör örgütü olarak gördüğümüz gruplar, yani kimlerin desteğinin de olduğu belli, ne yazık ki güçlendiler.
С другая стороны, Турция жалуется на то, что Кремль просил Дамаска
Rusya'da Rusya ile Türkiye'de tam tersi bir suçlama yapıyor. Rusya ile Şam rejiminin birlikte hareket ettiği ve İdlib'deki
операции на территории Идлиба, и в этом помогает российская авиация.
farklı unsurlara baskı yaptığı yönünde bir suçlaması var. Geçen sene sert bir kırılma oldu biliyorsunuzdur.
Острой эскалации в начале прошлого года, когда, к сожалению, погибли в том числе и турецкие военнослужащие, подобного развития событий в Идлибе больше не было.
Orada çok sayıda Türk askerinin hayatını kaybettiği bir saldırı olmuştu. Yani gönül ister ki bu tip saldırıların tekrar etmemesi ya da çok can kaybına sebep olan çatışmaların tekrar etmemesi.
Но, тем не менее, ситуация, конечно же, остается напряженной, и, конечно, возможность нового обострения полностью исключить мы не можем.
O görüşmede alınan kararlar uygulansaydı Türkiye radikal grupları destekleme, onları güçlendirme gibi bir tavra yola girmeseydi, Rusya da karşılığında olarak
Поэтому мне кажется, что на нынешней встрече стороны подтвердили свои обязательства по Идлибу. Может быть, Турция подтвердила свое стремление к дерадикализации этой
yerli rejimi kullanarak bölgesel baskılara, askeri hareketlere tabii ki girmeyecekti.
подтвердила то, что она является вооруженных Сирии, а Россия безопасности.
Yani başka bir sebep olarak da uluslararası etkenler var.
Россия
Yani mesela Birleşmiş Milletler'in İdlib bölgesine ya da yerel diğer bölgelere yapmak istediği yardımlar bile yani tam yerini bulamadı.
пограничных в Идлиб отменила эти Здесь, в свою очередь, дает основание надеяться, что гуманитарную катастрофу в ближайшем не произойдет.
Orada bir kapatma söz konusu oldu. Bu da Rusya'nın istediği bir şey değildi.
Все это, конечно, ухудшает проблему кардинально, но, по крайней мере, позволяет избежать наиболее негативных сценариев развития ситуации.
Dolayısıyla bugüne gelindiğinde bütün bu problemlerin çözülmesi gerekiyordu. Birikmiş sıkıntılar vardı. Bu sıkıntıların çözülmesi gerekiyordu. Bugün oldu.
Peki biliyorsunuz Türkiye devletinin en büyük endişesi, korkusu Suriye'nin kuzeyinde bir Kürt yapılanmasının, devletinin otonom veya federatif bir Kürt devletinin oluşma ihtimali. Bu durumda Rusya'nın nihai hedefi nedir? Suriye'nin kuzeyinde böyle bir yapılanmaya istiyor mu, arzu ediyor mu?
Ну, Россия прежде всего выступает за территориальную а это означает, что эти районы на севере, на северо-востоке рано или поздно так или иначе должны перейти под контроль Дамаска.
Rusya hiçbir zaman şunu gizlemedi. Suriye'nin bir bütün olarak devam etmesini, bütün olarak kalmasını hep destekledi, hep açıkladı. Bu nedenle Suriye'nin kuzeydoğusunda da herhangi bir yapılanma olsa bile, bir grupsal çalışma olsa bile bu Şam Devleti ile birlikte olması gerekiyor. Suriye'deki bütün gruplarda olduğu gibi Kürtlerin de Şam rejimiyle, Beşar Esad'la irtibatta olması, diyalogta olması kısmını Rusya her zaman destekledi.
Поэтому Россия пытается диалог между курдскими отрядами самообороны и, к сожалению, пока что эти меры не привели
Ama bu istenen şey tabii ki halen olmadı. Bu yerli hükümetle herhangi bir diyalog halen kurulamadı.
результату, поскольку позиции
Zamanla bunun temin edilmesi için çalışılıyor. Bu konuda şöyle bir belirsizlik var.
Курдская сторона настаивает на политической автономии, но более существенно на военной автономии, в то время как правительство Дамаска не готово давать курдскому правительству больше чем курдскому правительству сирийского государства.
Kürt gruplar orada bir politik özerklik istedikleri gibi silah gücü olarak da bir özerklik istiyorlar. İşte burada bir çelişki söz konusu. Suriye hükümeti bunu istemiyor.
Здесь, конечно, еще очень много зависит от Штатов, поскольку в военном отношении курдские отряды опираются в первую очередь со стороны США.
Yine bu konuda Amerika'nın da devreye girmesi, Amerika'nın bu konuda Kürtlere, Kürt gruplara destek vermesi de çelişkiyi artıran sebeplerden bir tanesi.
Peki S-400'ler meselesine gelelim. Türkiye birinci parti S-400'leri aldı ama hala kullanamadı. Depoda bir yerde duruyor, paslanmak üzere duruyor. Şimdi ikinci parti S-400'lerin alınması söz konusu. Bunu nasıl yorumluyorsunuz? İkinci parti S-400'ler gelecek mi? Ve Erdoğan Putin görüşmesinde bu gündeme gelmiş midir?
Benim düşünceme göre S-400'lerin alınması silah ihtiyacından ziyade politik bir ihtiyaçtan kaynaklanıyor.
Мне кажется, то есть это вопрос военной.
Bundan dolayı S-400'lerin devamının alınması konusu her ne kadar Türkiye tarafından sürekli gündem olsa bile gerçekten alınıp alınmama meselesi Türkiye ile Rusya'nın arasındaki ilişkilerin istikrarı, buna karşılık olarak da Türkiye'nin Batı ile olan ilişkilerindeki istikrar belirleyici olacak.
Покупают ли сделают того, какие будут отношения с Россией и с Соединенными Штатами по НАТО, которая достаточно болезненна будущего потенциальном противника. Покупая системы S-400, Эрдоган демонстрирует, что Турция является независимым игроком на международной арене, который не будет приносить в жертву свои интересы каким-то указаниям или просьбам со стороны других игроков.
Erdoğan S-400'ler konusunu gündeme getirdiğinde sürekli bağımsız bir ülke olduğunu, bağımsız bir güç olduğunu, istediği herkesten, her yerden silah temin edebileceğini dillendiriyor ve bunu da dünyanın başka rol alıcı güçleriyle bir güç olarak dengelemeye çalışıyor. Bunun elbette ki Rusya farkında.
Поэтому, конечно, Быть расширена и
İşte bundan dolayı Türkiye'nin Amerika ile ilişkilerinde çıkmazlar arttığı zaman, mesela Biden'la görüşmeler zorlaştığı zaman Erdoğan'ın S-400 yaklaşımları zamana yayılacak.
того, какие отношения Эрдогана с Байденом с Североатлантическим альянсом.
Ama Amerika'dan herhangi bir destek göremediği zaman da S-400 konuşmalar artacak.
Байденом Североатлантическим.
Bu politik ihtiyacı biraz izah eder misiniz? Açar mısınız?
Ну, мне кажется, что если говорить об обороне Турции, то, наверное, Турция могла бы сделать акцент на такие ракетные системы, которые можно интегрировать в общие вооружения Североатлантического альянса.
Yani biz biliyoruz ki Türkiye'nin savunmasını yapabilmesi için yani daha önce birlikte hareket ettiği, birlikte çalıştığı farklı küresel organizelerle devam etmesi mevcut sistemi açısından daha mantıklı.
Турция могла бы сделать
Ama Rusya'dan almak istediği yeni bir savunma sistemi şu an Türkiye istese bile kullanamayacağı ya da sınırlı kullanabileceği konusu açık bir konu.
на такие ракетные системы, Хотя мы знаем,
Yani S-400'lerin biz sistem olarak
определенные отношения уникальны, но тем не менее существуют определенные аналоги, в том числе производимые в Соединенных Штатах.
gücünden eminiz. Sistem olarak yapabileceği şeyleri biliyoruz. Ama orada organize edilmiş, yapılmış, Amerika tarafından da sürekli kontrol edilen bir sistem olduğunu da unutmuyoruz.
Отношения. Тем не менее существуют определенные аналоги, в том числе производимые. Поэтому, покупая,
İşte bundan dolayı Erdoğan S-400'ler konusunu gündem yaparken Rusya'ya bir mesaj veriyor.
Эрдоган посылает сигнал Вашингтону, послу о том, что остается партнером, а о том, что Турция не позволит кому-то из-за рубежа диктовать свою оборонную политику или политику западных партнеров.
Biz sizinle beraberiz. Bundan sonra sizinle hareket edeceğiz. Sizin füze sisteminizi alacağız. Ama aynı zamanda da Batı'ya mesaj veriyor. İşte bizi desteklemezseniz, bizi dışlarsanız, bazı hususlarda karşı gelirseniz biz yön olarak kendimizi değiştireceğiz mesajı veriyor.
Peki bu sıkışmışlığı nasıl yorumluyor? Çünkü Rusya'yı hoşnut etmek için S-400 alıyor ki kendisi de dedi bir güvenlik gerekçesiyle değil, politik gerekçelerle S-400 alıyor Türkiye. Rusya'yı hoşnut etmek için S-400 alırken Amerika'yı hoşnut etmek için de S-400'leri depoda tutuyor. Bu süreç daha ne kadar devam edecek ve bununla alakalı ikinci soru, bu Erdoğan Putin zirvesi sonrasında ikinci parti S-400'ler yola çıkacak mı?
Ну, насчет решения по С-400, даже если они сегодня уже все решили, то, возможно, мы об этом узнаем не сегодня, а
Bugün S-400'ler hakkında bir karar alsalar bile şuna emin olun, bunun kararını biz bugün öğrenmeyeceğiz, ileride öğreneceğiz. Diğer sorunun cevabını da şöyle diyebilirim.
Что касается,
Erdoğan'ın bu stratejisi ne kadar devam eder?
мне кажется, этой стратегии,
Buna sebep olan çok unsurlar var. Türkiye'nin iç dinamikleri de bunu belirleyen unsurlardan, belki temel unsurlardan bir tanesi.
как Турция видит
Biz biliyoruz ki şimdi Kemalist düşünürler, Kemalist ya da Kemalizm tamamen bitmek üzere, tükenmek üzere bir baskı var farklı yapılarda olan Türkiye iç dinamiklerinde.
наблюдает смена Эрдогана от кемалистского наследия и возвращение к наследию неооттоманского.
Bütün bunlar ne zaman belirleyici şekle tekrar dönerse Erdoğan da bu farklı stratejisinden vazgeçebilir.
Эрдогана от кемалистского наследия и возвращение к наследию неооттоманского. Если раньше для Светских правителей,
Türkiye daha önce farklı bir akımı vardı.
главным примером была интеграция в Европейский Союз, то вот для Эрдогана не менее важным примером, как мне кажется, является развитие исламского мире, исламской, суннитской части исламского мира
Batı yanlısı, modernite yanlısı, laiklik yanlısı duruşu vardı. Bu manada da gelişiyordu. Erdoğan'ın ilk zamanları da böyleydi. Fakat son zamanlarda bunların hepsinin baskı altına alındığı bir şekle dönüştü. İşte bütün bunlardaki değişimler, gelişimler Türkiye'nin iç dinamiklerinin harekete geçer mi, geçmez mi, geçebilirler mi?
и имперское влияние в тех странах, которые когда-то были частью Османской империи.
Bunlar Türkiye açısından belirleyici unsurlar olacak.
Но, конечно, не мне судить о Эрдогане.
Tabii Türkiye'nin kendi iç dinamiklerindeki dengeleri tamamen şimdi analiz etmek zor.
Мне кажется, Эрдоган все-таки не отказывается полностью от наследия Кемаля Ататюрка.
Fakat Erdoğan'ın yaptığı bu zikzaklı geliş gidişler Batı'yla Rusya arasında, Batı'yla
Он продолжает сочетать сочетание подхода. Пока вот это сочетание сохранится, то турецкая политика будет идти такими зигзагами.
Türkiye'deki dinamikler arasındaki bu çıkmazlar, yani Erdoğan bu konularda da değişik zikzaklara girip çıkıyor.
Что произойдет между Европейским Союзом и ШОСом, между Путиным и Байденом.
Bütün bunlar, bütün bu gelişmeler Erdoğan'ın yaklaşımlarını da aslında ortaya koyuyor.
Peki son sorum şu olsun. Şunu da sormak istiyorum. Şimdi zirve öncesinde Erdoğan Putin bir açıklama yaptılar. Putin açıklamasında dedi ki evet aramızda pek çok anlaşmazlık maddeleri var. Konu epeyce mesele var. Şimdi bu görüşmede de bütün bunlar konuşuldu anladığım kadarıyla. Peki bu dönemde bu görüşmede hangi liderin elindeki elinin kozları daha güçlü? Yani Erdoğan, Putin şöyle bir manzara mı görüyor karşısında? Biden'dan yüz görmemiş, görüşememiş ve Rusya'ya mecbur kalmış bir Erdoğan mı görüyor karşısında?
Putin как видит Эрдогана, который с Байденом не получилось встречи, а он приехал к Путину. Так принимается?
<laughs> Вы знаете, интересный вопрос. Когда я это обсуждаю с турецкими коллегами, многие говорят, что Putin манипулирует Эрдоганом, используя его слабости, его амбиции, и Putin неизменно оказывается сильнее.
İlginç bir soru. Bu soruyu biz farklı Türk uzman arkadaşlarla da konuştuk, değerlendirmesini yaptık. Ama tabii Putin'in elinde burada bir koz var. Manipüle edebilir bunu. İsterse Erdoğan için bunu kullanabilir.
Вопрос обсуждаю с многие говорят,
Yani görüşmeyi yapamamış, gittiği yerden bir sonuç alamamış, sonra Putin'e gelmiş bir Erdoğan var.
манипулирует
Elbette ki Putin bunu kullanacaktır.
слабости, его амбиции, и Putin неизменно оказывается сильнее.
Yani ilk bakış olarak Putin daha güçlü gibi. Fakat bu konuda farklı düşünenler de var.
Но очень много считают, что тут стоит
Mesela daha çok Rus uzmanlar karşımızda bir kurnaz Erdoğan var.
прямо наоборот. Это хитрый На Ливии Эрдоган использует Сочи, чтобы навязывать Путину какое-то свое видение по тем вопросам, которые для Эрдогана
Yaptıklarını sık sık değiştiren bir Erdoğan var. Dolayısıyla Putin bu açıdan daha zayıf duruyor. Yani orada Erdoğan'ın belirleyici olması, oraya bölgelere etki etmesi, bu da Putin'in zayıf yönlerinden bir tanesi.
навязывать Я думаю, что есть примерно наверное, лидеров.
Fakat iki lider de kendilerinin güçlü olduğunu, kendi tarafının güçlü olduğu kısmını kesinlikle vurgulayacaktır.
Оба лидера претендуют на то, что они сильные, уверенные в себе, легко свои цели, интересы своих стран.
Yani Suriye'de mesela Putin'in eli daha güçlü, gerçekten yerel hükümetle ikili işbirliği var, yerel güçleri kullanabiliyor, savunma sistemini, hava sistemini kontrol edebiliyor.
Поэтому в каких-то ситуациях Путин оказывается сильнее, ну, наверное, в целом в Сирии Путин сильнее Эрдогана.
Ama mesela Libya'da öyle değil.
А вот, скажем, в Ливии я бы такого не сказал, Эрдоган занимает сегодня более сильную позицию, чем Путин.
Libya'da Erdoğan'ın eli daha güçlü. Yani bütün bölgesel olarak baktığımızda iki liderin bir araya gelip bu tip görüşmeleri yapması gerekiyor.
Во всяком случае, если угодно обобщать, надо смотреть на каждую конкретную ситуацию.
Yani sanki biraz ortada gibi.
Надо смотреть на каждую ситуацию.
Kim güçlü demek biraz zor.
Peki Gaspetin Kortunov, son bir sorum olsun, arkasından programı bağlamış olalım. Peki Putin'in elindeki kartlardan biri doğal gaz meselesi var. Çünkü doğal gaz sözleşmesi, Gazprom Türkiye doğal gaz sözleşmesi bitti ve yeni bir anlaşma yapılacak ve Putin Erdoğan görüşmesindeki masadaki başlıklardan birisinin de bu olduğu söyleniyor. Eğer Türkiye ve Gazprom yüksek fiyattan bir anlaşma yapmak istiyor ve Türkiye'nin ekonomisinin kırılganlığını hesap edersek ve bu konu Putin'in elinde iyi bir kart, iyi bir koz olarak Erdoğan önüne konabilir mi?
Это, безусловно, так.
Bu şekilde yaklaşırsanız yani bir doğruluk payı var.
При этом Россия, если мы говорим
Fakat mesela gaz konusunda ele alırsak Rusya sadece dünyaya gaz tek başına tedarik eden bir ülke değil ki.
не единственный источник газа, которым может пользоваться мир.
Türkiye isterse Rusya'nın gazını pahalı bulduğunda mesela Katar'dan alabilir, başka yerlerden alabilir.
Есть газ Индийского моря, есть шиферный газ Катара, поэтому общий сейчас рынок клиент является
Dolayısıyla bu bir dünya pazarı, istediği yerden alabilir ama belirleyici bir unsur olarak da düşünceniz doğru.
давно.
Rusya-Türkiye ilişkilerinde asimetrik bir yaklaşım da var.
Какие
Bunu da unutmamak gerekiyor.
Россия больше продает, покупает.
Yani Rusya tamam çok şey satıyor, daha çok satıyor.
Это означает, что в каком-то смысле Турция больше зависит от России.
Fakat Türkiye'de alıyor. Yani eğer almazsa ya da alamazsa bu Rusya için de zor olacak.
Но я бы не преувеличивал асимметрии.
Ekonomik ilişkilerde bir denge var.
Мне кажется, что в нашем
Bu denge iki taraflıdır. Yani asimetrik olarak bakmamız gerekiyor.
взаимозависимом международным миром вот такая асимметрия едва ли может
Hangisi daha çok bağımlı? İşin açıkçası iki taraf da birbirine bağımlı oluyor.
К сожалению, у обеих сторон достаточно серьезные экономические проблемы.
Özellikle son zamandaki gelişmelerde bakarsak iki ülkede de şu an ekonomik sıkıntılar var.
Можно только надеяться, что эти проблемы будут разрешены.
Dolayısıyla ekonomik sıkıntıların olduğu bir zamanda dengeli ilişkilerin de devam etmesi gerekiyor ki ekonomiye yansımasın.
Evet, programımızın böylelikle sonuna gelmiş olduk. Gaspetin Gostunov, Spasiba Balçoy.
Спасибо, <laughs> спасибо вам.
До свидания.
До свидания. До свидания.